Son 5 yılda hamilelikte tiroid hormonu tedavisi görme, takviyesi görme oranı 10 ila 15 kat artmış durumda. Peki bunun nedeni nedir? Tiroid hastalığı mı arttı? Hayır. Çünkü biz hamilelikte TSH dediğimiz tiroid hormonunun hamilelik için referans değerlerini yeniden belirledik. Eskiden erişkin ve hamile olmayan bir bireyle hamile olan anne adayları aynı referans değerlerine tabi tutuluyordu. Ama şimdi kabaca 2,5 değeri ilk 3 aylık dönem için TSH için üst sınır olarak kabul ediliyor. Eğer 2,5'un üzerindeyse o zaman işte serbest T4 ve serbest T3 ve bazen de başka antikorlar bakılarak acaba tiroid hormonunu takviye etmek gerekiyor mu diye karar veriliyor. Bunun nedeni nedir? İşte bütün anne adayların hemen internete girdikleri zaman gözlerinin önüne şey çıkıyor. Bebeğin zekası çıkıyor. Zeka geriliği yaparmış, şunu yaparmış, bunu yaparmış. Hiç alakası bile yok. Yani böyle 2,5 olması gereken değer 4 oldu, 4,5 oldu. Bunların bebekte zeka geriliği yaratma olasılığı yok. Ancak çok aşırı yüksek değerler çıkacak ve bunlar da uzun süre tedavi edilmeyecek. Ancak ve ancak o zaman tiroid hormonunun azlığı anne adayının kanında bebeğin zekasını etkileyebilir. Yani bu olasılık çok çok zayıf bir olasılık. Zaten bir süre sonunda bebek kendi tiroid hormonunu da kendisi üretmeye başlıyor. Peki niye böyle bir sınır belirlendi? Çünkü günümüz tıbbında artık en ufak olasılıklar bile dikkate alınıyor. Yani sonuçta tiroid hormonu takviyesi adı üzerinde takviye, tedavi değil. Eksik olan ve vücudun ürettiği bir şeyin aynısını birebir yerine koymak. Riski olmayan bir şey olduğu için neden böyle bir şeyi çoğu kişinin kullanımına sunmayalım dendi ve o yüzden de tiroid hormonu sınırları yeniden belirlendi. Yoksa bebeğin zekasıyla alakalı bir durum asla ve asla söz konusu bile değil. Ancak tabii ki az önce bahsettiğim gibi çok aşırı yüksek değerler ki bunlarda bile çok aşırı yüksek değer olduğu zaman zaten hamilelik söz konusu olmuyor. Çünkü tiroid hormonunun azlığı doğurganlığı da azaltan bir şey. Çoğu zaman hamile bile kalamıyor bu değerlerde, çok aşırı düşük değerlerde olan anne adayları. O yüzden bu konuyu çok fazla böyle kurcalamanın bir anlamı yok. Doktorunuzun önerdiği tiroid hormonu takviyesini düzenli olarak almanızda ne kendiniz açısından ne bebek açısından hiçbir sakınca yok. Aksine fayda var.